Merhabalar dostlar. Bugün sizinle çok güzel mısır unu ve dereotlu ağızda dağılan bir poğaça tarifi paylaşacağım. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. 2 tane yumurtamız var. Birisi üzeri için 3 yemek kaşığı dolu dolu yoğurdumuz var. 1,5 su bardağı unumuz, 2 su bardağı mısır unumuz var. 1 çay bardağı da sıvı yağımız var. 150 gram kadar da margarin veya tereyağı kullanabilirsiniz. Öncelikle sıvı yağımızı ve margarinimizi karıştırmaya başlıyoruz. Malzemelerimizin oda sıcaklığında olması çok önemli. Gerçekten bayılacağınız ve pazar kahvaltılarında lezzetle yiyebileceğiniz bir poğaça tarifi. Sıvı yağını da üzerine atıyoruz ki daha yumuşak ve çabuk erisin. Ve şu an yoğurdunu katıyoruz. Yumurtamızı ilave ediyoruz. Öncelikle mısır unumuzu ilave etmemiz gerekiyor. Evet, unumuzu da ekledikten sonra kabartma tozumuzu ekleyeceğiz. Evet. Kabartma tozumuzu da ekledik. Tabi bu arada göz kararı da tuz katıyorum ben. Muhtemelen bir tatlı kaşığı kadar oldu burası. 3 su bardağı kadar un aldı. Ve dereotumuzu ekliyoruz. Hamurun kıvamını görüyorsunuz. Tekrar yoğurmaya başlıyoruz. Şekil vermeye geldi sıra. Pastanedekiler gibi olsun istiyoruz biraz. O yüzden oval ve uçlarını şöyle hafif sıkıyoruz. Biraz da üstüne bastırmamız gerekiyor.
Fırınımı da bu arada 180 dereceye ayarladım. Isınıyor. İlk önce altı süreceğim ve ilk önce altının pişmesini istiyorum. Sonra da gerekirse üst tarafı alacağım. 20-25 dakika kadar pişecekler. Ve üzerlerine yumurta sarısı sürmeye geldik. Ben yumurta sarısının içine bir çorba kaşığı kadar da sıvı yağ katıyorum. Üzerine parlak renk veriyor.
Güzel canlı parlaklık.
Fırından çıktı sıcacık poğaçamız. Bir de içini göstermek istiyorum sizlere. Şöyle çok güzel. Tadı da enfes. Kıyır kıyır olmuş. Hem yumuşacık hem kıyır kıyır. Tam pastane işi olmuş. Afiyet olsun.